Arkadaşlar <clears throat> bugün sizlerle beraber bu Tofaş'ı modifiye edeceğiz. Ama modifiye edeceğim Tofaş'ı kardeşim seçecek. Yani bu Tofaş'a ne yapacağımı kardeşim seçiyor. Yanımda kardeşim var şu an. Değil mi?
Evet.
Şimdi onun dedikleriyle seçeceğiz. Şimdi hemen şöyle. Hiç satın almadık. Satın alacağım. İnşallah paramız yeter. Paramız yetmeyebilir. Neyse arkadaşlar, ben para toplarız. Sıkıntı yok.
Abi yetti de para çok gitti biraz ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar kardeşime hemen soruyorum. Şimdi evet. Jantlar hangisi olsun?
Kırmızı olsun.
Kırmızı bir jant. Hemen.
Heh, olur. Tamam.
Böyle bir jant. Güzel oldu.
Olur.
Güzel oldu. Hemen alalım.
Alabilirsin.
Şimdi evet. Hangi renk boyayalım arabaya?
Siyah olur ya.
Siyah. Siyah yakıştı ha.
O zaman al. Al abi.
Şu da. Bu olabilir mi?
Ya siyah olsun.
Siyah mı olsun? Tamam. Arkadaşlar kardeşime göre yapacağım. O yüzden şöyle hemen alalım.
Aldık mı? Evet.
Evet aldık.
Arış şimdi güzel oldu.
Şimdi rüzgarlık olsun mu?
Rüzgarlı olsun hadi.
Şu bunun var ama.
Olsun ya biraz.
Bunun var ama.
Olur tamam, olmasın hadi.
Rüzgarlıklar pahalı. Yok bu iyi.
Olsun hadi.
Bak bu pahalı. Bu pahalı değil. Bunu alabiliriz bak.
Neyse almayalım, çık.
Tamam çıkayım.
Ezgo.
Peki tavan şok var mı? Olsun mu? Tavan da var zaten ondan. Egzoz.
Ezgo olsun.
Nasıl bir egzoz takalım? Bu iyi mi?
Bu kötü.
Bu.
Bu çok iyi.
Değil, diğerlerine bak. Bu. Bak bu siyah. Bu daha iyi.
Tamam bu olur. Hadi ama pahalı değil.
Alalım.
Çok pahalı demedim.
Neyse aldık arkadaşlar. Paramız yetecek mi hiç bilmiyorum. Şimdi süspansiyon nasıl olsun? Full kalkık mı olsun? Full inik mi olsun?
Full olsun.
Arkadaşlar bu çocuk bu işten anlıyor. Hemen full indirelim. Arka böyle kalsın ya. Çünkü bak.
Biraz indir arkayı.
Biraz mı indireyim? Yok kalsın.
Aha. Tamam hadi kardeş çık.
Çünkü Tofaş böyle. Kaydet.
Çık.
Çıkalım. Evet. Şimdi
Şimdi turbo takmadık kardeş.
taktık. Ha turbo. Turbo şimdi değil.
Motor taktın mı?
Motor takmadık. Şimdi cam filmi nasıl olsun?
Ya filmi be. Ya filmi.
Bak bu var.
Hayır bu kötü.
Bu var. Şu var. Bu paralı.
Aa, çok kötü.
Bak şu bedava, bu paralı.
Çok kötü.
Oğlum hangi renk camı seçeceğiz?
Şimdi az ver bana abi. Az şimdi git ben sana dur diyeceğim.
Oğlum bu renkler kötü ya. Gel bir tane siyah alalım.
Ya.
Hem bak şu siyah bedava, hem içini biraz gösteriyor. Bunu alalım mı?
Yok ya. Şey ya. Mavi alalım.
Mavi olmaz be.
Çok iyi olmadı mı?
Bence olmaz.
Hadi al hadi siyah hadi al.
Tamam.
Çok fazla şey.
Full siyah mı olsun yoksa böyle mi olsun? Bu iyi bence.
Bu iyi.
Sonra yani şuradan ödülümüzü alalım.
Çık.
Bekle.
Ne ödülü verdi?
Tamam ödül aldık.
Çık.
Şimdi motora girip motor takalım.
Dur. Daha işimiz. Far rengimiz hangisi olsun? Güzel bir far rengi seçelim.
Az sen renkleri bir göster.
Ya renkler bak. Şöyle var. Bak kırmızı var.
Kırmızı çok iyi.
Kırmızı çok mu iyi?
Ha.
Kırmızı mı olsun, emin misin?
İyi değil mi?
Ha, emin misin ama?
Eminim. İyi.
Şöyle hepsi.
Olur.
Aç, aç, aç şunu. Bir şey değil mi? Bekle. Şöyle bütün renkleri açacağım. Aç bunu. Bunu da aç. Tamam. Kırmızı iyi mi?
Çok iyi.
Tamam. Kırmızıyı alalım. Şimdi evet, ne kaldı?
Arkadaşlar benim için çok iyi oldu bu araba.
Evet, şimdi arkaya ne yazalım?
Arka Yakup Deniz yazabilirsin.
Arkaya yazı yazmıyor.
Yaz ya, tamam yazmayalım. Şunu bir motor.
Şimdi evet, plaka. Plakayı da sen söyleyeceksin. Şöyle hemen.
İstediğim yazıyı mı söyleyeyim?
Evet, plaka söyleyeceksin. Yani Oğlum plaka, plaka.
Yakup Deniz. He.
Bizim arabanın plakası yok. O seyirciler bilmesin. Plaka koyacağız.
Evet.
Plakamız ne olsun?
Samsun.
Plakayı ben yapayım mı?
Samsun.
Öyle plaka olmaz. Plakayı ben yapayım mı?
Yapabiliyorum plaka arkadaşlar.
Şöyle 55 şöyle boşluk DNZ 55 Deniz ne olsun? 1967 olsun. 1967 7 olmuyor bir dakika. 61 yapalım. 61. Hatta dur. 061 yapalım. 061. Tamam.
Kaç oldu?
Of, çok güzel oldu.
Bana göre çok iyi oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok güzel oldu.
Ben bence çok iyi yaptım bunu.
Böyle kardeşim çok güzel yaptı. Kardeşim diye demiyorum. Ama çok güzel bir yaptı. Arkadaşlar güzel oldu. Adımı falan soyadımı yazayım mı? Yok ya, yazmayalım.
Yaz. İstiyorsan yaz.
Yazalım. Şimdi gel. Şimdi şunu yapalım mı?
Şimdi şu motoru bir Bu ne?
Şunu ayarlayalım mı? Tekerleği şöyle şey yapalım. Şöyle full şöyle olsun mu?
Oo.
Full.
Full boy olsun.
Böyle yan mı?
Hı.
Uf, güzel oldu aslında.
Ben bence çok iyi yaptım arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Şimdi bunu bir
Şimdi ben bir şey daha isteyeceğim senden.
işte
Şu arkayı full mü kaldırsak?
iyi ki.
Yok lan, böyle kötü oldu. Şöyle yarım kaldırsak, yarı. Şöyle.
İyi oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Arkadaşlar. Evet, kardeşimin yap ondan.
Şimdi az dur, şuraya girelim. Bu da bir turba takalım. Ay turba değil, motor motor. Motor. En güçlü motoru seç.
Şimdi para yetmiyor.
Yani şunu seç işte şunu.
Para yetmiyor.
Birincisini.
Yetmiyor, yetmiyor.
Niye?
Yetmiyor.
Turboyu yetiyor mu?
Hiçbir şey yetmiyor Miraç şu an. Yani.
Tamam o zaman çıkalım abi.
Yani araba çok iyi oldu arkadaşlar.
Çok iyi oldu.
Şimdi hemen bir teste geçiyoruz. Teste geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arabayı denemek için böyle buraya geldik. Hemen drift modunda zaten. Böyle direksiyon. Çok güzel drift atılacak. Ben ona inanıyorum.
Ben dinleniyorum arkadaşlar.
Şimdi ben hemen küçük bir kamera ayarı yapacağım. Bir de arabayı biraz böyle görün. Oş. Böyle biraz tanıtım gibi olsun. Evet arkadaşlar. Arabamız nasıl olur? Arkadaşlar oyunumuzun ismi Car Parking 3D. Yani oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Bilenler bilir. Biz böyle hem araba yapmak için hem de biraz oyunu tanıtmak için bu videoyu yaptık. Neyse yeter bu kadar. Şöyle biraz drift atacağız arkadaşlar. Arabanın içinden mi atalım?
Yok ya.
Böyle buradan.
Böyle tam görüp için kötü drift atıyor.
Biraz atalım mı?
At hadi at.
Bekle arabanın böyle duralım. Arabanın dışından atacağız drifti. Şöyle. Bir dakika, tam bir güzel bir yere çıkalım. Şimdi evet.
Ben her yerlerde drift atıyorum. Bu ne?
Bekle bak şimdi.
Ha, burada çok iyi.
Şöyle şu böyle güzel bir yer bulalım. Sonra drift atalım. Burası iyiymiş.
İyi.
Şöyle başlayalım. De bu çok dönüyor. Arkadaşlar bu çok dönüyor. Ben buna drift atamadım.
Olsun dönsün abi, çok iyi. Güzel ama. Böyle drift atıyor güzel.
Atıyor da fazla dönüyor. Fazla dönmese güzel drift atacağız.
Arkadaşlar benim de
Arkadaşlar fazla drift atılmıyor şimdi. Ben bir tane şimdi böyle küçük Mini Cooper tarzı bir araba var. Onunla çok güzel drift atılıyor. Ben onu bir ara size tanıtım yapacağım. Onunla bir ara drift atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Değil mi?
evet.
Evet diyorlar.
Arkadaşlar şimdi ben bir yere gidip geliyorum. Siz burada drift atın.
Evet.
Yiyecekler.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şöyle güzel bir drift attık. Atalım. Güzel bir drift atamadık arkadaşlar bununla. Şimdi evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonra da şöyle biraz tanıtım yapalım. Evet arkadaşlar videomuz böyleydi. Arabayı da güzel tanıdınız. Nasıl yapıldığını da gördünüz. Yapmak isteyenler yapabilir. Hiçbir sıkıntı yok.
Abi.
Yapmak isteyen yapabilir. Efendim.
Video bitti mi?
Yok.
Hala mı şey yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, yani bu arabayı yapmak isteyen yapabilir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yani ayarları gösterdik. Yapmak isteyen yapabilir.
Abi 10.000 like bekliyorum sizden.
Çok güzel araba yaptık. O kadar gelmez. Biraz düş.
Neyse biraz düşün.
Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Evet, bu video burada bitiyor.
Bir de yorumlara kalp atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.